Herkese merhaba. Bu videoda kendim bol bol vakit ayırıp dinlediğim podcastlerden bahsedeceğim. Podcast benim gerçekten çok dinlemeyi sevdiğim ve hatta böyle işte evde temizlik yaparken, yürürken ya da başka bir şeylerle uğraşırken sürekli olarak dinlediğim bir şey ve çok fazla zaman ayırıyorum ve çok seviyorum gerçekten podcast dinlemeyi. Kendim genel anlamda sevdiğim, dinlediğim podcastlerden bahsedeceğim. Sizin de bana önermek istedikleriniz olursa lütfen aşağıya yazın. Yeni podcastler keşfetmekten çok mutlu olurum. Evet, şimdi aslında çok böyle konu konu olarak ayırmadım ama ilk şöyle başlayayım. Ben böyle düzenli bir şekilde podcast dinlemeye muhtemelen İlk Sayfası ile başladım. Mirgün Cabas ve Can Kozanoğlu'nun. Şöyle göstereyim. Storytel'le birlikte yapılmış. Can Kozanoğlu ve Mirgün Cabas bir sürü yazarı konuk aldı. Ve hepsine yazmayla ilgili ritüellerini, nasıl yazdıklarını, o sıralar okudukları kitapları, böyle bir sürü farklı konuda konuştular. Bunların içinde Latife Tekin, Alper Canıgüz, Yekta Kopan, Hikmet Hükümenoğlu, Nermin Yıldırım, Murat Menteş, Buket Uzuner, Hakan Günday, Ahmet Ümit, Ercan Kesal, Mine Söğüt, Ayfer Tunç, Sezgin Kaymaz gibi aslında bir sürü sevdiğim yazar vardı ve onların yazma ritüellerini dinlemek benim için zaten çok güzeldi. Sohbet de çok keyifliydi. Ben zaten Mirgün Cabas ve Can Kozanoğlu ikilisini gerçekten seviyorum. Yani yaptıkları işleri de seviyorum genel anlamda. Onlardan bahsetmişken yakın zamanda yaptıkları diğer podcast'i de önermiş olayım. Yine ikisini yaptığı Nereden Başlasam. Bunun içinde bir sürü farklı konu var. Moda tarihi, göç, Kore dalgası, Latin Amerika, Tanzimat Edebiyatı, Türk sineması, Rus edebiyatı, böyle birçok farklı konuda o alanda uzman kişilerle yaptıkları, hiç ilgisi olmayan bir insan bu konuya nasıl araştırarak başlayabilir, neler okuyabilir, ne önerirsiniz? Ya da işte genel anlamda o konuyla ilgili de bir konuşma oluyor. Bu da çok çok keyifli bir podcast. Evet, bunlardan bahsettikten sonra şimdi aslında en fazla dinlediğim podcast'ten bahsedeyim. O da Immanuel Dostoyevski'nin yaptığı Fularsız Entellik. Fularsız Entellik'i belki duymuşsunuzdur. Bence çok çok güzel. Şöyle onu da göstermiş olayım. Hatta Immanuel Dostoyevski'nin yakın zamanda Epsilon'dan bir kitabı çıkacak, Safsatalar Ansiklopedisi diye. Onu da çok merak ediyorum. Bu podcast'te çok fazla konu var. Yani çok fazla konuya değiniyor. Hatta bundan kaynaklı eleştiriliyor bazen. Ama ben katılmıyorum açıkçası. Çünkü birçok konuda gerçekten araştırarak bir şeyler sunmaya çalışıyor. Ve bu da dinleyeni, yani en azından beni tatmin ediyor genel anlamda.
Hatta en son bir Jordan Peterson bölümü yaptı. Çok önemli ve iyi yönlerle eleştirmişti. Yani o açıdan düşünme şeklini çok seviyorum. Bu genel anlamda sosyal medyanın bize verilenin de özeti ya da hani gerçek olayı yansıtmadığı ve bunu nasıl galyana gelmemeliyiz ya da nasıl davranmalıyız şeklinde çok sağlıklı düşünüyor. Bunun için ben çok severek dinliyorum. Yaptığı her podcast'ı dinlemeye çalışıyorum. Hatta en son bu kanalın izleyicilerin hoşuna gideceği bir podcast'ı var. Kitap Nasıl Okunur diye. Ona da bakmanızı öneririm. Ama başka hangi konularda konuşuyor? Mesela 3-4 podcast'lik bir seri var. Kapitalizm Öldü mü diye. Bence çok güzeldi. Nevşin Mengü ile birlikte çektikleri habercilik, gazetecilikle ilgili bir bölüm vardı. Bence o da güzeldi. Buradan hem bağlam oluşturmak adına da bir tane de Serdar Kuzuloğlu ile birlikte yaptıkları bir bölüm var. 2 bölüm hatta. O da çok güzeldi. Serdar Kuzuloğlu demişken de Zihnimin Kıvrımları. Ben aslında Zihnimin Kıvrımlarını genelde YouTube'dan takip ediyorum. Ama podcast hali de mevcut olduğu için bazılarınız belki o şekilde dinleyeceği için podcast'ini de önermiş olayım. Ama ben dediğim gibi genelde YouTube'dan izliyorum. Evet, diğer bence son zamanlarda yapılan en güzel işlerden biri ve benim çok sevdiğim iki kişi tarafından yapıldı. Can Öz'le Harun Tekin'in Anormal Şartlar Altında. Onu da şöyle göstereyim. Bu arada hani Sokrates altında yapıyorlar bunu ama Sokrates'in kendi podcast'inin sinema bölümü özellikle o da çok hoşuma gidiyor. Film Lovers'taki birkaç kişiyle oluyor genelde o da. Onu da çok beğeniyorum. Ama ne bu anormal şartlar altında? Aslında genel anlamda insanların davranışlarındaki bazı anormallikler. Ve özellikle bunu genel anlamda bizim kültürümüz özelinde inceliyorlar. Mesela yabancı düşmanlığı, fanatizm, suçu dışarıda aramak, test çözen nesiller, tutarlılık çılgınlığı, duygusallık ve dürtüsellik, aydın düşmanlığı, kavgacılık, karmaşıklık korkusu gibi bölümleri var. Özellikle aydın düşmanlığı bölümü bence çok önemli ve çok iyi işlenmiş bir bölümdü. Aynı zamanda yabancı düşmanlığı bölümü de çok iyiydi. Bu hani sevdiğim bölümleri özellikle söylüyorum ki hani hepsini en baştan belki dinlemeyi hani sevecek misiniz, sevmeyecek misiniz bilmediğiniz için o bölümlere bakabilirsiniz. Seviyorsanız öyle devam edebilirsiniz. Şimdi iki farklı podcast söyleyeceğim ama ikisi de aynı kişinin aynı tarzda podcastleri.
Deniz Göktaş'ın podcastleri. Birincisi Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. İkincisi de Katılırsın Katılmazsın. İkisi de Deniz Göktaş'ın podcastleri. Bunları gerçekten herkese öneriyorum. Yani hani böyle çünkü şey biraz. Birincisi değindiği konuyu gerçekten çok güzel işliyor. İkincisi de hani gerçekten beni çok güldürüyor. Yani benim çok hoşuma gidiyor düşünce şekli. Çok zeki biri olduğunu düşünüyorum. Ve yaptığı şakalar ya da bir konuya bakış şekli bana ilginç geliyor. O yüzden çok çok seviyorum. Bence siz de seversiniz. Bakmanızı öneriyorum ona da. Şöyle göstereyim hatta ikisini de. Birincisi bu. Katılırsın, katılmazsın. Diğeri de bu. Çok fazla podcast ismi söylediğim için hepsini aşağı yazacağım bu arada. Evet, bir diğeri. Bir diğeri Kitap, Kaşık ve Diğer Gerekli Şeyler. Sanem Sirar'ın podcast'ı. Bu Siren Yayınları'nın sanırım sahibi oluyor diye biliyorum. Çok emin değilim ama Siren Yayınları'nın bir şey olduğuna eminim ama ne olduğundan çok emin değilim. Belli konuklarıyla birlikte çektiği kitapla daha çok edebiyatla alakalı bir podcast. Burada da benim çok sevdiğim bölümlerden biri Nobel Edebiyatı'nın neresinde Bob Dylan ve Edebiyat diye bir bölüm var. Onu çok sevmiştim. Bir de bu Cem Alpan'ın geldiği bir bölüm var. Can Yayınları'nın editörü. Onunla yapılmış bir bölüm vardı. Onu da sevmiştim. Evet, diğeri Rayka Kumru'nun podcast'i. Benim çocuğum yok ama dinlemekten keyif alıyorum. Öğrenmekten keyif alıyorum. Özellikle çocuğunuz varsa size özellikle öneriyorum. Seks pozitif ebeveynlik. Aslında çocuklarımızla cinsellik hakkında nasıl konuşmalıyız? Çocukların algılarında bu nasıl oluşuyor? Buna dair çok gerçekten ufuk açan bir podcast. Bunu böyle dediğim gibi özellikle ebeveynlere şiddetle tavsiye ediyorum bunu. Ve yine son zamanlardaki favorilerimden biri Özgür Mumcu ve Eray Özer'in birlikte yaptığı Yeni Haller. Yeni Haller ikisinin birçok konuda konuştuğu ve bunu gerçekten çok güzel araştırarak, çok güzel bir şekilde fikirleri ortaya koyarak, aralarındaki tartışmaları çok güzel bir şekilde devam ettirerek yapıyorlar. Bence çok ilgi çekici konular seçiyorlar. Mesela son bölümlerden, favorilerimden biraz söyleyeyim. Yalnızlık kaderimiz mi? Neden giyindik? Uyku diyarına yolculuk. Nefret peşimizi bırakır mı? Tatil hakkında her şey gibi bölümler var. Ben dinlemekten çok çok keyif alıyorum. Artık yeni bölüm yapmıyorlar ama bu da ilk podcast dinlediğim sıralarda favorilerimden biriydi. Türkü ve Zehra ile POTZ. Bunda genel anlamda aslında sürdürülebilir bir hayatla ilgili çok güzel bölümleri var. Dediğim gibi artık çekmiyorlar. Çok uzun bir süredir yeni bölüm yok ama yine de ben keyifle dinlemiştim. Siz de keşfetmediyseniz bakabilirsiniz. Bir de yine hani dursun, belki dinlemek isteyen olur diye İngilizce bir podcast önereyim. Bu da The History of Literature. Çok fazla bölümü var. Yani baya baya fazla bölümü var. İstediğiniz konularda, istediğiniz yazarla, istediğiniz, ilginizi çeken herhangi bir şeyle ilgili bölümü açıp dinleyebilirsiniz. Ben bunu da keyifle dinliyorum. Genelde biraz bölümler uzun oluyor. Bazıları bir saat, bazıları 1,5 saat falan oluyor ama bu da doyurucu bir podcast. Son olarak iki tane daha önereceğim. Bu böyle devam etse herhalde bayağı edecek ama bunları da söylemiş olayım. Yani bıraktığım herhangi bir podcast şey yapamıyorum. Ya bunu da söyleyeyim gibi oluyorum. Nilay Örnek'in podcast'i Nasıl Olunur? Bunda da özellikle Serdar Kuzuloğlu'nun Can Öz bölümlerini, Rayka Kumru ile ilgili bir bölüm var. Bu üçünü çok çok seviyorum. Tanıyıp sevdiğiniz bayağı kişiyle ilgili bölüm bulabilirsiniz. Buna da bakabilirsiniz. Bir de son olarak şunu önereyim. Umarım Annem Dinlemez. Tulu'nun podcast'ı bu da. Bu da Tulu'nun çeşitli konularla cinsellik konuştuğu bir podcast. Bence Türkiye'de yapılmış cesur işlerden biri. Dinlemesi de keyifli. İlginizi çekerse buna da bakabilirsiniz. Çok fazla podcast'ten bahsettim. Hepsini aşağı bırakacağım. Düzenli olarak siz de orada görmüş olun. Belki ileride ikincisini de yaparım bunun. O yüzden çok fazla uzatmak da istemiyorum. Dediğim gibi sizin de bana önermek istediğiniz podcastler olursa lütfen aşağı bırakın. Videoyu izleyen insanlar için de bir öneri listesi birikmiş olur böylece. Umarım severek izlediğiniz bir bölüm olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkürler.